Merhaba. altı Eylül senin sünnetin tam şeye denk gelmiş. Evet. Memleketin kurtuluşuna. <laughs> Ne yapıyorsun? İyi, sen nasılsın? Selam.
Ama ben Ahmet'i var ya, yemin ederim çok seviyorum ya.
Onlar... Söz sizde. Biz burada genel sekreter yardımcılarımız, daire başkanlarımız, yani Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin yönetimiyle birlikte karşınızdayız, emrinizdeyiz.
Nereye başvuracağımızı, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bir e, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne başvurun dediler en son.
Telefon numaranızı da verin, arkadaşlar dönecek.
Tamam.
Ben doğma büyüme bir ada kızı olarak çok mutlu oldum. Çok memnunuz. Başkana kesinlikle çok güveniyoruz.
Başkanlarımı kutluyorum. Çok mutlu oldum seçildikleri için. Adaya yeni bir kan gelecek diye umut ediyorum. Çok pozitif elektrik verdiler. Güzel bir konuşma oldu bugün.
Ben bu toplantıyı çok olumlu gördüm. Çok da memnun oldum. Sanıyorum bütün aktarılanlar konusunda titizlikle çalışıp bize en güzel şekliyle geri döneceğine inanıyorum.
Başkanımızın hepimizi dinleyip, hepimize fikirlerine saygı duyduğu, hepimizi ciddiye aldığı için güzel bir toplantıydı. Teşekkür ediyorum.